Merhaba arkadaşlar. Şimdi dünyanın en iyi oyuncularını belirliyoruz. Kartlarımızı önümüze aldık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burada dünyanın gelmiş geçmiş sanmış oyuncuları var. Maradona, Pele, Ronaldo, Messi gibi. Şimdi bu kartlarla 17'den 1. sıraya kadar dizeceğiz. Bunu ve çekerek yapacağız. Evet, ilk çekimimize başlayalım. Çektik. 17. sıraya Paul Pogba. Yani bence iyi bir seçim. 16. sıramıza Jude Bellingham. Evet, Bellingham yeni starlardan ama kendi gösteriyor. O yüzden onu da 16'ya koyuyoruz. Evet, şimdi Diego Armando Maradona. Bence ilk 5'i zor ama 15. sıramızda Maradona var. Evet, şimdi çektik. Curtis. Kaleci Courtois yani. Courtois geldi. Bence Maradona'yı geçemez. Ama neyse, çekiyoruz. Çektik. Vakama vakama du. Bence o da ilk üçü zorlardı. Evet, sıradaki Son Heung-min. Son Heung-min kaçıncı sırada ona bakalım. 12. Son nasıl Mbappe'ye geçiyorsa ama neyse, hadi çekiyoruz. Bu geldi. Kevin De Bruyne. Kaçıncı sırada oynuyor? 11. Bence Mbappe'den iyi değil ama sondan iyi. Ve Messi geldi. Messi kaçıncı sırada? 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10. 10. sırada Messi var. İlk üçe bile giremedi. O yüzden 9.'yu seçiyoruz ve Pele. Pele ilk 5'i zorlardı bence ama Gitti. <laughs> Gitti. İlk 5 gitti ve sırada Sadio Mane Mane Mane. 8. sırada Pele ve Maradona nasıl geçti anlayamıyoruz. Neymar. Neymar geldi. Mane ve Messi geçti. İlginç bir seçim oldu. Kaçıncı Neymar? Yine de iyi sıra almış. 7. sırada. 6. sırada Muhammed Salahito. <laughs> Kaçıncı? 6. Salah da bence Neymar'dan iyi değil ama seçildi dedi. Harry Kane. 5. sırada Harry Kane var. Bayern Münih'in forveti Harry Kane. İngilizlerin de forveti sanırım. Kaçıncı? Beşinci. Dördüncü Karim Benzema. Üçüncü Haaland. Haaland Mbappe'den ben daha iyiyim diyor. İkinci sırada Ronaldo hala çıkmadı ve ikinci sırada Ronaldo. Birinci sırada da Kakaleita. Evet, şimdi seçimimizi puanlayalım. Pogba sonuncu sırada olur. Tamam. Bellingham genç olduğu için burada durabilir. Maradona kesinlikle ilk beşi eşte olmalıydı. Courtois kalabilir. Mbappe de ilk beşi zorlardı. Son öyle dursun. Kevin De Bruyne'nin yeri değil. Messi'nin yeri değil. Pele ilk beşi zorlardı. Mane dursun, Neymar dursun, Salah dursun, Harry Kane dursun, Benzema dursun. Haaland da üçüncü. Ama ilk üçte de bir sizlik ek var. Şöyle olması ya da şöyle olması bence gerekiyordu. Yani Haaland İkinci, Ronaldo birinci, Kakaleyta üçüncü olmalıydı bence ama Kakaleyta geçmiş bulunmaktadır. Şimdi bana göre bunları yorumlamaya geldi sıra. 1'e Cristiano Ronaldo, 2'ye Haaland'ı koyuyorum. Göstereyim. 1 Ronaldo, 2 Haaland. Şu an ilk üçü gösteriyorum. Üçüncüye de Neymar'ı koyuyorum ve ilk üç belli oldu. İlk beşin 2, 5'i, 4 ve 5.'yi açıklıyoruz ve bence Harry Kane, yok Harry Kane olmaz. Pele ve Maradona. Pele 4. Maradona 5. 6. sırada Harry Kane koyuyoruz. 7. sırada Kevin De Bruyne ve 8. sıraya Kakaleyta'yı koyuyorum. Dur. Mbappe ile Harry Kane'in yerini değiştirelim. Harry Kane ile Kakaleyta'nın yerini değiştirelim. Ve şu an ilk 9 oldu. 1 Ronaldo, 2 Haaland, 3 Neymar, 4 Pele. Ay biraz bozuk duruyor ve he şunlar. Biraz göstereyim. Aha. Evet. Sonra 5 Maradona gördüğünüz gibi, 6. Mbappe, 7. Kevin, 8. Harry Kane, 9. Kakaleyta oldu. Biraz bekleyin. Heh. Evet. Şimdi 9. sıra, ay 9'u yaptık. 10. sıraya Jude Bellingham'ı koyuyorum. Yine çok iyi. Yani Real Madrid'de şu an genç starlardan biri. Ve sonra Messi'yi koyuyorum.
Bir adaletsizlik <laughs> yok bence. Messi kaçıncı olmuş ona bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. olmuş. 12'ye Muhammed Salahito. 11'e koyalım onu ya da Messi 12. 13. sıra ya Mane Mane Mane. Ve 14. Sıraya, evet, hangisini koysam diye düşünüyorum. Son mu Benzema mı? Benzema kaçıncı oluyor? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Heh, görüyormuşsunuz. 14. oldu Benzema. 15. Son Heung-min oluyor. 16 Paul Pogba. Paul Pogba Juventus'la bir ara Manchester United'daydı. Ve sonuncu sıraya kaleci Courtois'yı koyuyoruz. Evet, şimdi evet, sıralamaya bakıyoruz ve yer değişebilecekler var mı ona bakalım. Pele üçüncü olur. Maradona dördüncü, Neymar beşinci. Mbappe olur. O kalsın. Evet, size şu an düzenliyorum. 1 Ronaldo, 2 Haaland, 3 Pele, 4 Maradona, 5 Neymar, 6 Mbappe, 7 Kevin De Bruyne, 8 Harry Kane, Bellingham, Kaka, Leita'nın yerini değiştirdik. 10. Bellingham gördüğünüz gibi. 11. Kaka Leita, 12. Salahito, 13. Messi, 14. Mane, 15. Benzema, 6. Son Heung-min, 17. Paul Pogba ve 17.miz kaleci Courtois.
Bence iki sıra da çok iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Yanlış yaptım mı? Bu video like atmayı unutmayın. Bu videoda ben bazılarını yanlış çizsem de videoyu ailenizle paylaşın. Ve hepinize hoşça kalın ve son.